Birkaç boyut var. En az 3 görüyorum ben içinde. Birincisi, çok büyük bir fırsatı kaçırdı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Yani geçmişte Kadir Topbaş'ın çok başarıyla yönettiği bu tür durumlarda çok başarıyla yönettiği krizleri benzer bir başarı sergileyerek yürütme şansı vardı. Bunu kaçırdı. Bir boyut bu. Yani Kadir Topbaş'ın bu konudaki açıklamaları bazı kanallarda gösterildi. 120 santime çıkmış o meşhur kar yağışında İstanbul'da. Böyle bir sıkıntı olmamış ve de bir günlerce önce 50 bin ton, 50 bin ton, yanlış duymadıysam 50 bin ton tuz atılmış önceden, kar gelmeden önce yani ve de ulaşımda herhangi bir büyük sorun olmadan atlatılmış o. 60 santim diyor İmamoğlu kendisi. Yani onun odaklandığı, şöyle iddia geliyor tabii. Onun odaklandığı yer Ankara ve Cumhurbaşkanlığı seçimi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı değil deniyor. Bu, tabii biraz abartılı bir tespit bu ama yani burada çok büyük bir şey kaybetti, alan kaybetti. İkinci boyut bu İstanbul'daki bu çaresizliğin tabii ki hani İstanbul 16 milyonu ben temsil ediyorum, 16 milyonun meselesi benim diyorsanız bunun da sorumlusu siz olarak çıkarsınız ortaya. Böyle bir iletişim yaparsanız bir PR harikası yaratırcasına o zaman bunun da hesabını sadece sizden sorarlar. Bu durum ikinci boyuttan bahsedecek olursam bu durum Kılıçdaroğlu'nun elini rahatlattı. Hani çünkü Cumhurbaşkanlığı seçimi yolunda çok ciddi bir şey kaybetti İmamoğlu, alan kaybetti. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun karşısına habire şey çıkartılıyordu. Bütün araştırmalarda İmamoğlu senin önünde falan diye koyuyorlardı onun önüne. 4. sırada falan geliyor çünkü Kılıçdaroğlu. O Cumhurbaşkanlığı kim olsun araştırmalarında. İkinci boyutu bu. Üçüncü boyutu da bu işte şu anda gösterdiğiniz fotoğraftaki karedeki durumu yönetemedi. Yani hani çünkü yapılan belediyeden yapılan, yanılmıyorsam Murat Ongun mu yapmış yurt dışında bir açıklama. Orada da diyor ki karnı acıktı. Saat 18'de gitti yani şeye yemeğe. Sonra da 19'da oradan çıkıp yani bunun hiç İstanbul'u bir lokma tanıyan biri belediyeden çıkıp da Sarıyer'in ilerisine gidip orada yemek yiyip geri dönmeyi bir saat içinde yapılamayacağını bilir. Ondan sonra da işte kravatı falan çıkartıp işte böyle AKOM'un, çünkü AKOM'un sorumlusu belediye ve de bu krizin yönetilmesi meselesinde bizim iletişimle ilgili kara kaplı defterimiz diyor ki saat başı, en geç saat başı, belki yarım saatte bir bilgilendirmek lazım. İstanbul halkını bilgilendirmek gerekir diye. Bunu da kaybetti. Bu şu kriz haline getirmeyecek olan bir şey. Çok önceden verilmiş bir söz meselesine dayatıp açık yüreklilikle bunu savunsa, yok karnım acıktı gittim balıkçıya diye değil de hakikaten bir açık yüreklilikle söyleseydi belki onu da yönetebilirdi. Bu üç boyutundan bakarak değerlendiriyorum Hande Hanım.
Hı hı. Tabii şimdi üçüncü boyutuyla aslında biraz devam etmek istiyorum. Bu noktada Hacı Yakışıklı'ya da söz vermek isterim. Yeni Akit Gazetesi Ankara temsilcisi. Hacı Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu gelen son görüntülerle ilgili? Sizin de görüşünüzü alalım.
Teşekkür ediyorum. Görüntüler ilk geldiğinde aslında CHP'lilerin tepkilerine baktığımız zaman, CHP'li yöneticilerin tepkilerine baktığımız zaman onlar böyle bir yemeğin olmadığını, görüntülerin eski olduğunu söylediler. Yani onlar da bunun aslında yanlış olduğunu, hele hele İstanbul'da on binlerce insan yolda kalmışken böyle bir buluşmanın gerçekleşmediğini, gerçek fotoğrafın eski olduğunu yerel yönetimlerden sorumlu CHP'nin Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun bile çıktı, yalan dedi fotoğrafı, bunlar yalan dedi ve bugün gün boyunca tweetlerini silmekle uğraştılar, bu yalanladıkları tweetleri.
Hı hı.
Aslına bakarsanız bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir yabancı büyükelçiyle bir araya gelmesi hukuka aykırı bir durum değil. Yani bir araya gelebilirler. Daha önce de belediye başkanlarının bir araya geldiğini gördük. Ancak ortam böyle bir ortam değildi. Çünkü İstanbul'da felaket derecesinde biz Ankara'dayız ama ben inanın acaba Allah göstermesin insanlar soğuktan donup ölecekler de bunun haberini mi alacağız? Böyle bir utanç mı yaşayacağız diye endişe etmiştim ben Ankara'dan. Çok şükür böyle bir olay gerçekleşmedi. Mesele burada yemek meselesi değil. Yani insanların ne yediği, ne içtiği, hangi restorana gittiği değil. Burada eğer yabancı bir ülkenin büyükelçisiyle görüşüyorsanız bu büyükelçinin görevi kendi ülkesinin çıkarlarını korumaktır. Yani İngiltere Büyükelçisi Türkiye'de bir kişiyle görüşüyorsa İngiltere'nin çıkarlarını korumak için görüşüyordur.
Karşısındaki insan da kendi devletinin çıkarlarını korumak için orada bulunur. Ekrem İmamoğlu hangi devletin çıkarını korumak için İngiltere Büyükelçisi ile görüştü? Daha önce belediye başkanları büyükelçilerle görüştüğü zaman Fen İşleri Müdürünü alır, Emlak Müdürünü alır, Kültür Müdürünü alır, bütün ekibini alır, basın ekibini alır ve otururlar, ekipçe görüşürler. Ekrem İmamoğlu'nun yanında hangi belediye görevlisi vardı? Eşini almış yanına, büyükelçi de eşini almış yanına, oturmuşlar yemek yiyorlar. Belediye işi mi görüşüldü, devlet işi mi görüşüldü? Hangi iş görüşüldü bunu bilemiyoruz. Oysa Sayın İmamoğlu göreve gelmeden önce son derece şeffaf yöneteceğini, belediyede şeffaflığın esas olacağını, hatta ihaleleri bile canlı yayınlayacağını söylerken birdenbire biz yemek görüntülerinin sızdırılan bir fotoğrafla haberdar oluyoruz. Oysa Ekrem İmamoğlu ekibiyle bir araya gelmiş olsaydı, ekibiyle görüşmüş olsaydı ve deseydi ki biz İstanbul için şu çalışmayı yapıyoruz, o yüzden de İngiltere Büyükelçisi'yle bir araya geldik deyip bu fotoğrafı da basına kendileri servis etseydi bu olay gayet normal karşılanabilirdi. Ancak on binlerce kişi sokakta kalmışken adeta gizli bir görüşme gerçekleştiriyormuşçasına bu şekilde bir araya gelinmesi de insanların kafasında soru işaretleri oluşturdu ki özellikle burada yapılan yorumlar, siyaset alanında yapılan yorumlarda Ekrem İmamoğlu'nun bu görüşmesinin belediye faaliyetleri için değil, Cumhurbaşkanı adaylığı için olduğu ve Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı için büyükelçilerden destek istediği, nasıl bir yol haritası çizeceğine dair görüşmeler olduğu söyleniyor. Tabii ki bu kulis bilgisi şeklinde geliyor ancak bunu Ekrem İmamoğlu'nun çıkıp şeffaf bir şekilde açıklaması lazımdı. Oysa İmamoğlu ne dedi? Bir yemek molası da vermeyin mi dedi. Ya siz molanızı İngiltere Büyükelçisiyle mi veriyorsunuz? Siz molanızı yarın Almanya Büyükelçisiyle mi vereceksiniz? Molanızı işçilerle verirsiniz. Molanızı ekibinizle verirsiniz. İngiltere Büyükelçisiyle neyin molasını veriyorsunuz diye insanlar bu sefer soru soruyorlar. Üstelik biz bu görüşmeden Kemal Kılıçdaroğlu'nun haberdar olmadığını görüyoruz. CHP'li bir yetkilinin haberdar olmadığını görüyoruz. Kendi aralarında ne konuştuklarını bu açıdan bilmiyoruz. Üstelik görüşmeyi niçin restoranda yapıyorsunuz? Görüşme belediyede yapılır. Veya gidersiniz büyükelçilikte yaparsınız. Niçin belediyenizin bir sürü tesisi dururken, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul'da onlarca tesisi dururken siz başka bir özel restoranda bir araya geliyorsunuz diye insanlar soru sorma hakkına sahiptir. Tabii biz şunu görüyoruz. Özellikle iki ifadenin insanlar eleştirmeye başladıkları zaman İBB'nin sözcüleri tarafından iki ifadenin sürekli kullanıldığını görüyoruz.
Nedir o ifadeler?
Bir, eleştiren insanlara troll diyorlar. Birincisi troll diyorlar. İkincisi de engelleniyoruz diyorlar. Adeta bu ifade ağızlarında sakız oldu. Kendilerini eleştiren herkes troll oluyor veya kendilerini eleştiren herkes onları engelleyen birer unsur oluyor. Sürekli bu ifadenin kullanıldığını görüyoruz. Üstelik İstanbul'daki bu vakanın az önce belirtti Ali Bey, 2017'de bugünün iki katı kar yağmasına rağmen biz böyle görüntüleri göremedik. İstanbul'un ana arterlerinden Büyükşehir Belediyesi sorumludur. Büyükşehir yasası çıkarıldığı zaman şu denmiştir: İlçe belediyesi dahi olsanız ana caddeler Büyükşehir Belediyesi'ne bağlıdır. Konya'nın bir ilçesinin, Karatay ilçesinin ana caddesi Karatay İlçe Belediyesi'nin değil, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğundadır. O açıdan da İstanbul'da gördüğünüz hangi ilçe olursa olsun ana arterler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğundadır. 2017 yılında bugünün iki katı yağan kar insanları mağdur etmezken bugün mağdur olduğunu görüyoruz. Ben de bunu şuna yoruyorum. Biliyorsunuz İstanbul Belediyesi'nin tanıtım ve medya bütçesi deprem bütçesinin kat kat fazlası. Zannedersem bu tuz paralarını, yolları temizleyecek kar küreme alet edevatının paralarını tanıtım ve medya bütçesine ayırmışlar. Bu kadar da karı beklemiyorlardı, yapamadılar diye düşünüyorum. Yoksa bir şehirde, özellikle deprem kuşağındaki bir şehirde depreme ayırdığınız bütçe tanıtıma ayırdığınız bütçeden daha düşük olamaz diye düşünüyorum. Aynı zamanda özellikle bu sürecin sonunda Ekrem İmamoğlu yine bir mağduriyetle ortaya çıkabilir. En son biz bunu yine metroda gördük mesela. Metrolar yapılıyor. Biz burada Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sürekli devletle bir yarış halinde olduğunu görüyoruz. İşte devletle yarışıyor. Efendim bunun muadili olarak şunu söylüyorlar. Tamam İstanbul'a kar yağdı, işte bakın uçaklarda inmiyor diyorlar. Ya uçaklar yani havayı mı tuzlayacaktı devlet? Tuzup da havaya tuz atıp da uçakları mı indirecekti? Devletle yarışmayın. Devletin 400 kilometrelik, 500 kilometrelik yollarında yapacağı işle sizin İstanbul'un ana arterlerinde yapacağınız iş farklı. Burada bir görev paylaşımı var. Sürekli bir yarış halinde olduğunu da görüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.